BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün her hafta olduğu gibi haftanın düşmüş ve yükselmiş en çok kaybettiren ve kazandıran hisselerine bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle 28 Nisan Pazar günü arkadaşlar bugün. Cuma gününden kalan arkadaşlar mobilya ve dekorasyon hisseleri en sektörlere baktığımız zaman %3.3 ile yükseliş kaydetmiş. Madencilik ve taş ocakları arkadaşlar 2.73 ile kapatmış. Tarım, hayvancılık, balıkçılığa baktığımız zaman 2.69'da, turizm ise 1.93, tekstil, giyim ve deri 1.84 ile kapatmış arkadaşlar. Düşen sektörlere baktığımız zaman faktörlük %6.6 düşmüş, tasarruf finansmanı %2.83 düşmüş arkadaşlar. Finans ve kiralama 2.38 ile düşmüş. Varlık yönetimi eksi 2.08, menkul kıymet yatırım ortaklığı eksi 0.5 ile kapatmış arkadaşlar. En hisselere baktığımız zaman arkadaşlar Aksa var burada, TAV Havalimanları var, İpek Enerji var, Enka Enerji var arkadaşlar. Ve Ek Gayrimenkul var arkadaşlar. En yükselen hisseler bunlar. Ve düşenlere baktığımız zaman Bera 2.36 düşmüş, Ege Endüstri 1.78 düşmüş, Enerya 1.78 72 düşmüş, Konya 1.67 düşmüş, Akfen Yenilenebilir Enerji ise 1.63 ile düşüşle kapatmış arkadaşlar. BIST'in haftalık analizlerine baktığımız zaman, hisse analizlere baktığımız zaman, en çok kaybettirenlere baktığımız zaman ise Akfen Yenilenebilir Enerji var arkadaşlar. Değeri bu hafta eksi 9.45 kapatmış. Bera eksi 8.16 ile kapatmış. Doğaç eksi 6.6 kapatmış. 0.6 ile kapatmış. Borusan Yatırım eksi 5.91 ile kapatmış. E Endüstri eksi 5.73 ile, Konya eksi 5.5 ile, Akbank eksi 5.52 ile, Vestel eksi 3.15 ile, Alarko ise eksi 52 ile kapatmış. 2.52 ile kapatmış. İz Enerji ise eksi 2.50 ile kapatmış. En çok kazandıranlara baktığımız zaman ise arkadaşlar Vakıfbank 17.49'da kapatmışız. Bu hafta %17 yükselmiş. Zoran Enerji arkadaşlar Zoran Enerji arkadaşlar 12.40 yükselmiş. Tab Gıda 11.61 yükselmiş. İşmen 10.99, Tav Havalimanları 10.94, Mavi 10.19, Pegasus 10.06, Akçansa 9.51, Enka Enerji 9.27, Halkbank 9.19 ile kapatmış bu hafta yükselmiş arkadaşlar. Peki biz değil de tümü yaptığımız zaman ise burada Albaraka Medya %46.36 ile bu hafta çok büyük bir yükselişle kapatmış.
Bu ise Yeşil Gayrimenkul arkadaşlar %46.28 ile Edip %46.16 ile Senkron Siber Güvenlik 35.26 ile Üzertaş Boya %33.09 ile Martı Gayrimenkul Ortaklığı 33.06 ile Ulaş 29.91 ile Magen'e baktığımız zaman ise 29.72 artış göstermiş. Metur 29.28, MMC Cas ise 28.12 olarak bir artış göstermiş. Burada BIST'in haftalık sektör analizlerine baktığımız zaman ise arkadaşlar bist 100 endeksi 2.29 yükseliş göstermiş. Bist 30 endeksi 1.94 ile 10.731 olarak bir zirvelere çıkmayı denemiş arkadaşlar. Bist 30'un zirvesi 10.792 şu an arkadaşlar. Bist 100 zaten zirvede şu an bildiğiniz üzere 9915'te. BIST 50'ye baktığımız zaman 2.06. XU tüm endekse baktığımız, yani tüm borsanın tüm hisselerine genel olarak baktığımız zaman 2.19 yükselmiş göstermiş. Ayrıca bir bankaların endeksine bakacak olursa arkadaşlar, X banka endeksi arkadaşlar eksi 0.73 ile bir düşüş yaşamış. Burada işte bankacılık hisseleri var burada arkadaşlar. En çok yükselen hisseler ise burada İş, Yapı Kredi, Halkbank, Vakıf Bankları görebilirsiniz. En çok düşenler ise tekrardan iş olmuş arkadaşlar. Burada X bilişim endeksi var. Bu 1.71 ile bir artış göstermiş. Buradaki arkadaşlar BIST 100'ün bu kadar yükselmesi ve bu sefer bankalardan dolayı değil, bu sefer kendi harici kendi içindeki hisselerden dolayı bu kadar yükseliş göstermiş. Daha önceki yükselişlerde arkadaşlar bankalardan dolayı bir yükseliş yaşamıştı. Ama şu anki yükselişi kendi hisselerine, yani kendi banka hariç olan hisselerden bu kadar yükseliş göstermiş. Yani gösterdiğim gibi burada banka endeksi eksi 0.73 düşüş yaşarken bist 100 endeksi 2.29 ile yeni bir zirveye, yeni bir yükselişe gitti arkadaşlar. Yani buradan 10.000'e pazartesi gider miyiz? İnşallah gideriz arkadaşlar. İnşallah daha da yükselir. Ve borsamız daha da yükselmeye devam eder diye düşünüyorum. Yani inşallah bunlar olur arkadaşlar ama her zaman söylüyorum, düşüşler bir alım fırsatıdır. Düşüşleri değerlendirmek lazım. Her zaman düşüşler bizim için iyidir arkadaşlar. Yani burada en fazla baktığımız zaman ise arkadaşlar bist aracı kurumlar endeksi en fazla yükselen 7.45 ile olmuş arkadaşlar. Bist turizm endeksi var burada arkadaşlar, 6.99 olmuş. En fazla düşenlere baktığımız zaman bist spor endeksi var arkadaşlar. Spor endeksi eksi 14.42 ile büyük bir düşüş yaşamış. Bunlar bist şehir endeksleri arkadaşlar. Aydın, Konya bildiğiniz üzere Manisa.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar banka endeksi burada da var. Büyük bir düşüş yaşadığını görebiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bu yükselişler her zaman güzeldir. Güzel kazançlar getirir eğer doğru hisselerdeyseniz. Ama düşüşleri de bir o kadar sevmek lazım, hatta daha fazla sevmek lazım. Çünkü nakdi olanlar o zaman giriş yaptıklarında düşüşlerde daha kolay, daha ucuz, daha müsait yerlerden alım yaptıklarınız zaman arkadaşlar o zamanlar daha da eğlenceli, daha da güzel, zevkli zamanlar oluyor. Dediğim gibi düşüşler her zaman güzeldir. Ve her zaman bunu unutmayın arkadaşlar. Her zaman biz endeks olarak arkadaşlar biz her zaman zirveyi buluruz arkadaşlar. Her zaman zirveye çıkarız arkadaşlar. Yani her zaman bugün değil yarın, yarın değil öbürsün. İlla ki bir gün arkadaşlar 10.500'leri, 15.000'leri, 12.000'leri bunları görürüz. İlla ki bir gün göreceğiz zaten arkadaşlar. Yani bu düşüşler, burada yaşanan düşüşler her zaman alım fırsatı olmuştur. Yani burada arkadaşlar aylık giriyorsanız, eğer uzun vade yatırımcıysanız ona karışamam ama normal bir yatırımcıysanız arkadaşlar aylık giriyorsanız paranızın en az %10'u %20 nakitte kalsın ki böyle düşüşlerde rahatça alımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.